Evet çocuklar, ormanda sizin adınıza hayvanlara, buraya bir sürü köpeklere, kedilere ekmek bırakıyoruz. Sizler de doğadaki bir sürü aç hayvan var şu anda şu ekmeğe muhtaç olan. Muhtemelen ben gittikten sonra hemen gelecekler. Sizler de pencerenizin önüne kuşlar için, kediler için, köpekler için kapının önüne yemekler koymayı unutmayın. Ee, onlar da şu anda aç ve gerçekten e, çok büyük bir açlık çekiyorlar. Onlar da maalesef koronanın mağdurlarından. Merhaba çocuklar, yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle Uzaktan Öğretmenim kanalımda uzunluk ölçüsü problemlerini çözeceğiz. Ama az önce izlemiş olduğunuz videoda gördüğünüz gibi ormana gidip sizler için ekmek bıraktım. Hayvanlar için hayvanlara, sizin adınıza hayvanlara ekmekler bıraktım. Ee, dersin sonunda göreceksiniz. Beni çok şaşırttı. Sizin de şaşıracağınızı ve mutlu olacağınızı düşün, düşünüyorum. Kim yedi acaba bizim bıraktığımız ekmeği? Bunu dersin sonunda izleyebileceksiniz. Şimdi devam ediyoruz çocuklar. Bugün dediğim gibi uzunluk ölçme problemlerine geçeceğiz. Ama öncelikle şunu da söylemem gerekiyor ki bundan sonraki derslerimizde Türkçe ve matematik derslerini iki ayrı video ile sizlere ulaştıracağız. Neden derseniz, çünkü birincisi videolarımız çok uzun oluyor Türkçe ve matematik derslerinde. İkincisi de ben matematikte anlatmak istediğim bazı detayları anlatamıyorum süre sıkıntısından dolayı. Böylece hem matematik derslerimiz hem Türkçe derslerimiz ayrı ayrı ve daha detaylı, daha güzel olacak inşallah. Bugün dediğim gibi e, bu arada Türkçe derslerinde ilgili bir sürprizimiz var. Türkçe derslerinde e, birçoğunuzun tanıdığı, çok sevdiği bir misafirimiz olacak. Onu da birlikte yapacağız Türkçe derslerimizi. Yarınki dersimizde, yarınki videomuzda Türkçe olacak. Evet, bugün uzunluk ölçme problemlerini çözeceğiz. Bir önceki dersten hatırladığınız gibi uzunluk ölçüsünde biz metreyi, kilometreyi, santimetreyi ve milimetreyi görmüştük. Bugün de bunlarla ilgili problemler çözeceğiz. Yarın da problemlere devam edeceğiz. Şimdi çocuklar, problem çeşitleri, uzunluk ölçüleriyle ilgili bir sürü, bir sürü ama bir sürü problem çeşidi var. Ben bunları kendim bir derledim, toparladım. Örneğin e, ne kadar kalır problemleri var. E, uc uca ekleyerek ne kadar e, uzunluğa ulaşırız problemleri var. Yol soruları var. Kesir kadarını bulma var. Evet, kesirler konusunu çok iyi anlamış olmanız lazım bunu yapabilmeniz için. Kesir kadarını bulma.
Ee, yarımlı çeyrekli sorular ki maalesef birçoğunuzun en çok hata yaptığı yer yarımlı çeyrekli sorular ve aralıklarla ekme, e, ekme, işaretleme, yani bir uzunluğa belli aralıklarla e, bir şeyler yapma tipi sorular var. Ama dikkat etmeniz gereken en önemli ama en önemli şey çocuklar, burada birimlere dikkat edeceğiz. Az sonra gelecek olan sorularda birimlere dikkat edeceğiz ve birimleri bizden ne istiyorsa ona çevirmeyi asla ama asla ihmal etmeyeceğiz. Ve birinci sorumuzda karşınızdayız. Artık kuralı biliyorsunuz. Videomuzu yeni izleyenler için bir kez daha söyleyelim. Donduruyorsun, soruları defterine yazıyorsun, çözüyorsun ve benim çözümümden kontrol ediyorsun doğru mu yanlış mı yaptığını. Birinci soruya geçiyorum. Birinci soruda diyor ki kalınlığı beş milimetre olan altı tane parayı üst üste konulduğunda oluşan yüksekliği bulun diyor. Evet, burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane para var. Ne kadarmış uzunluğu? Bir tanenin uzunluğu beş milimetreymiş. Kaç tane koyacak üst üste? Bakın altı tane koyacak. Dolayısıyla burada altı tane beş milimetre olacak. Tane kelimesinin çarpma olduğunu biliyorsunuz. altı kere beş otuz milimetre. Öğretmenim otuz milimetre buldum cevabı. Yanlış. Neden? Dikkat demiştik. Kaç santimetre olur diye soruyor bize sorunun cevabını. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken şey otuz milimetreyi santimetreye çevirmek. Bir önceki dersimizden hatırlıyorsunuz. Bir sıfırını silince ne oluyordu? üç santimetre. Evet, santimetre oluyordu. Devam edelim çocuklar ikinci soruyla. Bir terzi elindeki dokuz metre kumaştan iki gömlek dikiyor. Bu terzimiz elinde de şu kadar kumaş olsun. Ne kadarmış bu? dokuz metre. İki gömlek dikiyormuş. Bir gömlek için bir metre elli santimetre kullanıyor. Hemen şunu söylediğinizi duyar gibi oluyorum. Öğretmenim bir gömlek için bir metre elli santimetre ise, yani bunu santimetreye çevirelim. bir metre yüzdü, elli de burada var. yüz elli santimetre ise iki gömlek için yüz elli çarpı iki yani üç yüz santimetre kumaş kullanılır. Ee, toplam kumaşına kadar da bizim e, terzimizin dokuz metreydi. Şimdi hemen cevaba bakıyorum. Benden ne istiyor? Metre istiyor. O zaman yapmam gereken, eğer santimetre isteseydi dokuz metreyi santimetreye çevirecektim. Ama metre istediği için santimetreyi metreye çeviriyorum. Hatırlayın iki sıfır gidiyordu. üç metre yapıyor. Yapmam gereken şey dokuz metrenin, bakın şu birinci gömlek için olsun. Bu ikinci gömlek için olsun. Geriye kalan şurasını bulmak için ne yapıyordum? dokuz metreden iki gömlek için kullanılan iki gömlek için kullanılan üç metreyi çıkarıp altı metre cevabını buluyordum. altı metre yapan öğrencilerimizi tebrik ediyoruz ve dersimize devam ediyoruz.
Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ömer uçurtmasının ipini, ha bu arada yeri gelmişken hatırlatayım. Bir önceki soruya doğru cevap veren Ömer arkadaşınızdı. Dolayısıyla bu soruları hazırlarken Ömer'in adını kullandım. Bugünün sonunda da soracağım baba soruya doğru cevap veren arkadaşlarımızın ismini mümkün olduğunca bir sonraki sorularda kullanacağım. Böyle de bir güzellik yapmış olalım. Şimdi üçüncü soruyla devam ediyoruz. Diyor ki Ömer'in uçurtmasının ipi yedi metre elli altı santimetredir. Uçurtmasının daha yükseğe gitmesini isteyen Ömer ipin ucuna bir metre kırk sekiz santimetre daha ip bağladığında ipin yeni uzunluğu kaç olur? Şimdi çocuklar şurada fark ettiğiniz gibi burası yeşil, önceki ipi temsil ediyor. Bu da daha sonra bağladığı ipi, yani sarı da daha sonra bağladığı ipi temsil ediyor. Ömer'in ipi ne kadarmış? yedi metre elli altı santimetreymiş. Daha sonra daha yukarı gitmesi için ne kadar istiyor? Bakın ne kadarını istiyor? bir metre kırk sekiz santimetre daha ekliyor. Bizden cevabı ne istiyor? Santimetre istiyor. O zaman çocuklar yapmamız gereken şey bunların hepsini santimetre cinsinden yazmak. yedi metre yedi yüz santimetreydi. elli altı ile eklersek yedi yüz elli altı santimetreymiş. Daha sonra eklediği ip ise bir metre kırk sekiz santimetre, yani yüz kırk sekiz santimetreymiş. Bizden bunların toplamını istediği için hemen şurada toplayalım. yedi yüz elli altı artı yüz kırk sekizden on dördün dördü elde var bir. Evet, onun sıfırı elde var bir. dokuz. dokuz yüz dört santimetre olarak cevabı belirliyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz hemen. Karşıdan karşıya geçmek isteyen çekirge üç metre genişliğindeki bir yolu. Evet, yolun genişliği ne kadarmış? Şurada söylemiş bize. Yolun genişliği üç metreymiş. Şurası üç metreymiş. Peki bizim bu çekirge ne yapıyor? üç kere zıplıyor ee, ve üçüncü zıplamada yolu bitirmesi gerekiyor. Peki birinci zıplamada yetmiş beş santimetre. Birinciyi zıpladı. Ne kadar? yetmiş beş santimetre. İkinciyi zıpladı. Ne kadar? O da bir metre beş santimetre. Bakın dikkat edin, yine cevabı benden santimetre istediği için hemen bir metre beş santimetreyi kafamı karışmasın diye santimetreye çevireceğim. O da yüz beş santimetre yapacak. Dolayısıyla çekirge ikinci sıçrayışında yüz beş santimetre sıçrar. Şimdi bana diyor ki üçüncü sıçraması, yani şurada yolu tamamen bitirmesi için en az kaç santimetre sıçraması gerekiyor? En az diyor, neden? Çünkü en fazla dese sonsuza kadar da sıçrayabilir. Bana en azı sorduğu için yapmam gereken şey şu ikisini, yani birinci ve ikinciyi toplayıp tamamından, yani üç metreden çıkarmak. Ama üç metreden çıkarabilir miyim? Yani bu ikisi santimetre ve bu metre çıkarabilir miyim? Tabii ki de hayır. Aynı birim olması gerekiyor. Yapmam gereken şey üç metreyi üç yüz santimetreye çevirmek. Ve şimdi Birinci sıçrayışta yetmiş beş, ikinci sıçrayışta yüz beş. Toplam sıçrama miktarını buluyorum ve o da yüz seksen santimetre. Daha sonra yapmam gereken şey de üç yüzden, yani yolun tamamından yüz sekseni çıkararak doğru cevabı bulmak. Yani çekirge üçüncüde yüz yirmi santimetre, en az yüz yirmi santimetre sıçraması gerekiyor ki yolun kenarına gelsin. Evet, beşinci soruyla devam edeceğiz çocuklar. beşinci soruda diyor ki, bu arada bir önceki e, fotokopinin, bir önceki dersimizi, bir önceki sunumumuzu defterinize not ettiğinizi düşünüyorum. Beşinci soruda bir araba görüyorsunuz. Diyor ki Ankara'dan İstanbul'a gitmek isteyen, bu Ankara olsun, bu da İstanbul olsun. Bir şoför altmış kilometre hızla dört yüz seksen kilometrelik yolu kaç saatte gider? Çocuklar, bu farklı bir soru tipi. Şimdi altmış kilometre hızın ne demek olduğunu bilmeniz gerekiyor. altmış kilometre hız şu demek. Bir aracın hızı bir saatte aldığı yol demektir. Yani bir araç bir saatte ne kadar yol gidiyorsa onun hızı odur. Demek ki bu araçta dört yüz seksen kilometrelik yolu, yani şu yolu altmış kilometre hızla kaç kere de gider? Bir önceki çekirge sorusu gibi de düşünebilirsiniz çocuklar. Yani altmış, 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 altmış kaç tane altmış var dört yüz seksenin içerisinde diye soruyor. Yapmam gereken şey dört yüz sekseni altmışa bölmek. Peki ne yapmam gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Bölme konusunda çocuklar geçmişe dönük mutlaka bu tatilde tekrarlarınızı yapın. Bu sıfır bu sıfırı götürüyordu. kırk sekizin içerisinde altı. Evet, çarpım tablosunu unutmadınız inşallah. altı kere sekiz kırk sekiz. Yanına da saatte gider diye yazıyoruz. Altıncı soruya geçtik. Altıncı soruda on iki kilometrelik bir yolun üç bin beş yüz metresi asfaltlanmıştır. Dikkat dediğim yer neresiydi çocuklar? Bakın bir kilometre var, bir metre var. Peki asfaltlanmayan yolu bulun demiş. Yani bana cevabı ne kilometre istemiş ne metre istemiş. Yolu bulun demiş bana. Evet, burada yapmam gereken şey şu. on iki kilometrelik yol, bu tarz durumlarda büyük olan birimi küçüğe çevirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü işlemlerim daha kolay oluyor. Yani bu yolun tamamı on iki kilometre. Yani on ikinin yanına üç tane sıfır koyuyorum metre. bir, iki, üç noktayı koydum. on iki bin metre. on iki bin metre yolun ne kadarı asfaltlanmış? Hemen onu yapacağım şimdi. on iki binden üç bin beş yüzü ne yapacağız? Çıkaracağız. Neden çıkarıyoruz çocuklar? Çünkü bu yolun tamamı üç bin beş yüzüne şurası dersek burası asfaltlanırsa bize neyi soruyor? Asfaltlanmayan yol, yani şu kısmı soruyor. Çıkarma işlemi hemen yapıyorum. sıfır, sıfır. sıfırdan beş çıkmaz, ondan beş çıktı beş. birden iki çık, birden üç çıkmaz. on birden üç çıktı sekiz. Burada da sıfır kaldı. Evet, sakın işlem hatası yapmıyoruz çocuklar. Metre. Peki bana ne sormuş? Demiş ki asfaltlanmayan yolu bulunuz. Çocuklar testse testteki şıklara göre karar verirsiniz. Ben ne yapacağım? Ben şunu yapacağım. sekiz bin beş yüz metreyi ben sekiz kilometre beş yüz metre olarak göstereceğim. Çünkü benden e, birim olarak nasıl istediğini söylememiş. Ben de en mantıklı olanı buldum. Bir sonraki sorumuz yine farklı bir soru tipi. Bu soru tipinde size yine bizim kurtarıcımız olan Asya'nın oyuncaklarıyla, yani benim kızımın oyuncaklarıyla size bu soruyu anlatacağım. Çocuklar bazı soru tipleri var. Diyor ki, bakın hemen Asya'nın oyuncakları şöyle gelsin. Diyor ki iki tane araç. Bu iki araç birbirine doğru hareket etme durumu var. Bu iki aracın aynı noktadan farklı yollara git, farklı yönlere doğru gitme durumu var. Veya bu iki aracın bir noktadan farklı bir yere doğru gitme durumu var. Bu üçünde ne yapacağız? Size bunları anlatacağım. Arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın. Çünkü bu çok ama çok önemli bir soru tipi ve dördüncü sınıf, beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf her zaman karşınıza çıkacak. L G S'de bile karşınıza çıkacak bir soru tipi. Problem çözmede çok ama çok önemli bir soru. Şimdi iki araç birbirine doğru geliyorsa, yolda böyle otobanda seyahat ettiğinizde görmüşsünüzdür. Yanınızdan bir araç geçtiğinde fış, birden geçer böyle. Yani çok hızlı bir şekilde geçer. Sanki böyle uçak gibi. Bunun sebebi iki araç birbirine doğru geliyorsa burada yapılması gereken şey bu iki aracın hızını toplamak. Yani diyelim ki bu beş, bu da üç kilometre hızla gidiyor. Tabii yavaş götürüyorum. Bu beş, bu üç ile gidiyor. Ne yapacağım çocuklar burada? beş ile üçü toplayacağım. Bana şunu sorarsa bu beş, bu üç de unutmayın. Kırmızı araç beş, beş, beyaz olan üç. Bu ikisi bir, bir saat sonra bir araya geldi diye sorarsa yapmam gereken şey şu. Bu beşli, bu üçlü toplarım, bir ile çarparım. Peki bir saat değil de iki araç zıt yönden birbirine doğru hareket etmeye başladı. Geldi, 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 geldi. on saat sonra bir araya geldiler. Yine aynı şeyi yapacağım. beş ile üçü toplayacağım sekiz ama bu sefer on ile çarpacağım. Demek ki araçlar birbirine doğru gelirse toplama işlemi yapacakmışım. Peki bir noktadan ters yönlere doğru giderlerse ne yapacağım? Evet, eğer bana aradaki mesafeyi soracaksa bakın bir saat sonrasını düşünelim. Bir saat sonra bu beş metre gelecek. Bu üç metre gelecek. Yani aradaki mesafe ne olacak? beş artı üç eşittir sekiz olacak. Yani yine toplayacağız çocuklar.
Zıt yönlere doğru gittiklerinde. Peki ne zaman çıkarma işlemi yapacağız? Çocuklar iki araç yan yana olursa ve ikisi de aynı yöne doğru giderse ne olur? beş hızı beş olan hızı üç olandan daha hızlı gideceği için bir saat sonra bu beş metre yol gitmiş olur. Bu üç metre yol gitmiş olur. beş üçten ne kadar fazla? Evet, beş eksi üç yaparsınız ve aradaki farkı bir saat sonra bu iki aracın arasındaki farkı bulmuş olursunuz. Peki bir saat değil de beş saati sorarsa ne yapacağız? Aradaki farkı yani ikiyi beş ile çarpmış olacağız. Şimdi hemen sorularımıza geçelim o zaman. Bunları anladıysak, anlamadıysak bir daha bir daha bir daha dinleyin çocuklar. Gayet basit çünkü sizlerin bunları yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi soru yedide bize diyor ki A ve B şehirlerinden birbirlerine doğru hareket eden araçlar. He, birbirlerine doğru hareket ediyorsa yapmam gereken işlem neydi? Toplama işlemiydi. Birisinin hızı yetmiş, A'nın hızı yetmiş sırasıyla dediği için B'nin hızı ise doksan kilometreymiş. Özür dilerim. Bu aracın hızı altmış, şey yetmiş, bu aracın hızı doksan kilometreymiş. Bana neyi soruyor? üç saat sonra, üç saat sonra bu ne yapar? yetmiş çarpı üç gelir. Yani iki yüz on kilometre gelir. Bu ne yapar üç saat sonra? Bu da doksan çarpı üç yani iki yüz yetmiş kilometre yol gelir. Peki ne diyor? Buna göre diyor A B uzunluğu ne kadardır? A B uzunluğu yani A B şurası iki yüz on ile iki yüz yetmişin toplamı kadardır çocuklar. O da dört yüz seksen kilometredir. Veya ikinci yolu da anlatayım. Bu birinci yoldu. Birinci yol. İkinci yolda şudur. Bu iki aracın az önce anlattığım yöntem. Bu iki aracın yani yetmişin ve doksanı toplarsınız. yetmiş artı doksan eşittir yüz altmış. Bu yüz altmışı da yüz altmış çarpı üç saat dediği için üç ile çarparız ve dört yüz seksen kilometreyi bulabiliriz. Yine aynı soru üzerinden yani bir aracın hızı yetmiş, diğersi doksan üzerinden şu soruyu yapalım. Bakın iki araç bu sefer ne yapıyor? Bir yöne doğru gidiyor. Dolayısıyla beş saat sonra aralarındaki mesafe kaç kilometre olur diyor. Hemen şunu hesaplayacağız. Sarı olan araç beş saat sonra ne kadar gelir? yetmiş çarpı beş üç yüz elli kilometre yol gelir. Peki kırmızı olan araç ne kadar yol gelir? doksan çarpı beş eşittir dört yüz elli kilometre yol gelir. Yapmam gereken şey bu sefer ikisi arasındaki mesafeyi sorduğu için öndeki araçtan yani kırmızıdan Ee, kırmızı araçtan sarı aracı çıkarıp aradaki mesafeyi bulmak. Veya ikinci yol neydi? doksandan yetmişi çıkarıyordunuz. Bu birinci yol. Size not alırken aynen bu şekilde iki yolda yazmanızı istiyorum çocuklar. Ee, ikinci yolda da doksandan yetmişi çıkarıyorsunuz yirmi kilometre. yirmi kilometreyi de beş saat dediği için yirmi çarpı beş eşittir yüz kilometre diye buluyorsunuz. Kolay mıymış? Bence gayet kolay. Size de çok kolay geldiğini düşünüyorum. Peki aynı noktadan ters yönlere gittiklerinde ne yapıyorduk? Az önce anlattığım gibi dört saat sonra demiş. Yine araçların hızını yazalım yanlarına. Birisi yetmişti, diğersi doksandı. Bakın ters yönlere olduğunda da yine yapmam gereken şey dört saat sonra bu araç ne kadar yol gelecek? doksan çarpı dört üç yüz altmış kilometre. Bu araç ne kadar yol gelecek? yetmiş çarpı dört eşittir iki yüz seksen kilometre. Topladığım zaman, evet toplayalım birlikte. sıfır sıfır daha sıfır, sekiz altı daha on dördün dördü elde var bir, üç iki daha beş, bir daha altı yüz kırk kilometre. Bu arada herhalde benim kızım onun oyuncaklarını aldım diye oradan bana sesleniyor. Ablalara ders anlatıyorum, abilere, ablalara ders anlatıyorum kızım. Evet. Diğer yolda hemen yapalım. Neydi? Bu ikisini toplayacaktık. İkinci yolda kırmızıyla yazayım. İkinci yol doksan artı yetmiş çıkıyor mu kamerada? Evet çıkıyor. doksan artı yetmiş eşittir yüz seksen. Tabii ki yüz altmış. Onu da yüz altmışı da dört saat dediği için çarpıyorum ve altı yüz kırk kilometre oluyor. Çocuklar burada size şu kağıtta, evet biraz uzun sürdü burası ama çok çok fazla şey anlattım. Normalde okulda bir hafta boyunca sadece şu kağıtta anlattığım konu işleniyor. Size bir haftalık konuyu e, biraz evet sürdü ama tekrar tekrar dinleyerek yapıyorsunuz. Ve işte beklediğiniz an geldi. Baba soru. Baba soruda güzel bir, çok güzel bir soru hazırladım. Şimdi siz baba soruyu okurken, yazarken ben de size birkaç şey söyleyeceğim. Birinci olarak çocuklar notlarınızı güzel bir şekilde alın. Baba soruyu cevabını yoruma yazacaksınız. Ve çocuklar baba sorunun cevaplarını çok az kişi yazmışlar. Geçen sormamıştım. Onu bir öğrencim hatırlatmış niye sormadınız öğretmenim diye. Ee, Türkçe videosu yarın gelecek dedik. Şimdi az sonra sizi e, çok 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 güzel bir başta anlattığım videonun cevabıyla, daha doğrusu ekmeği kim yedi sorusunun cevabıyla karşılaşacaksınız az sonra. Başka da duyurum yok. Sizin, sizin şu anda yapmanızı istediğim şey bu soruyu çözmeniz ve cevaplara yazmanız, yorum kısmına yazmanız. Ee, sizleri çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Yarın Türkçe videosunda konuk misafirim, konuğumuzla, misafirimizle birlikte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Konuları tekrar tekrar dinleyip not almayı da unutmayın.